Köyceğiz meydandan selamlar.
Günaydın. Bu sabah da Köyceğiz'de uyandık. <laughs> Her sabah farklı bir yerde devam ediyor.
Burası küçük bir yer ama gördüğümüz kadarıyla turistik de bir yer. Şöyle bir dolaşacağız hemen gölün kenarında. Kaldığımız yerde gölün kenarındaydı. Oraya doğru bir yürüyelim bakalım ne varmış. Şöyle ana caddesi burası. Burası bulunduğumuz yer meydan. Ana caddesinde de işte marketler, mağazalar falan var. Aynı zamanda buraya geldiğiniz zaman gördüğünüz gibi ilerideki botlarla göl turu da yapabiliyorsunuz. Dilerseniz burada dediğim gibi bot turu da yapabilirsiniz gölde.
Aa, Köyceğiz'de sitesi olmuş.
Aa, Stasilo.
Seferihisar, Datça, Vize, Köyceğiz. Birkaç tane var.
Evet.
Tekne gezileri de var, bot turları.
Hı hı.
İsterseniz.
Burası küçük marinası Köyceğiz'in.
Tekne gezilerini sanırım buradan katılabiliyorsunuz.
Evet. Hemen Köyceğiz meydanında zaten görürsünüz geldiğinizde buraya.
Burası. Evet.
Biraz şey olmuş. Çöküntü. Umarım öz üstündeyken çökmez. <laughs> Köyceğiz güzel. Tam yaşanılacak yerlerden bir tanesi. Ama biraz göl kirli gibi ya.
Evet. Dibi görünmüyor, bulanık. Ya da derin, ondan bilmiyorum.
Dur bakayım şöyle. Balıklar gözüküyor. Sanırım burada yüzülmüyor.
Özetle Köyceğiz bu kadar. Arka taraflarına geçmeyeceğiz.
Akşamları ama akşam pazarları oluyor, canlı müzikler oluyor. Bayağı canlı yani. Akşamları daha rahat gezebileceğinizi düşünüyorum.
Gece biz 1'e 2'ye kadar müzik seslerinden uyuyamadık.
Evet.
Biz yorgun olduğumuz için çıkıp göz atamadık. Ama buraya gelirseniz bir akşam gece hayatına da göz atmanızı tavsiye ederiz. Köyceğiz bu kadar. Kapanışı yapabiliriz.
Hı hı. Sonraki durağımızda görüşmek üzere. Takipte kalın.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Finike'deyiz.
Fenike'de Fethiye.
Evet dostlar.
Fethiye'deyiz. Amintas Kara neydi?
Kaya mezarları.
Amintas Kaya Mezarlarındayız. Fethiye'deyiz. Burası Amintas Kaya Mezarları. Diğer adıyla Telmessos Antik Kenti. Şimdi buradan başlayıp en tepeye doğru gezimize başlayacağız.
Çok yüksekte olduğunu söylüyorlar. Hem yokuşu çıkacağız hem merdivenler var. Bize şans dileyin, yorulacağız sizin için. Biraz yorucu bir yolculuk olacak. Yukarıya doğru tırmanacağız. 200 merdiven bir yokuştan bahsediyorlar. Hadi bakalım başlıyoruz. Telmessos'taki yerleşim bölgedeki diğer yerleşmelerle benzer şekilde M.Ö. 2000'lere kadar uzanmaktadır. Yerleşim antik çağdan başlayarak Helenistik dönem boyunca önemli bir ticaret merkezi konumunu sürdürmüştür. Roma hakimiyetiyle birlikte Ege Denizi kıyılarındaki şehirlerin transit geçiş merkezi olma konumunun ortadan kalkmasından olumsuz etkilenmiş ve aynı zamanda ticari karayolunun da güzergah değiştirmesiyle birlikte birçok liman şehri gibi Telmessos da ticari hayatının düşüşüne bağlı olarak nüfusunun azalmasına ve bunun sonucu olarak da küçük bir liman şehrine dönüşmesine sebep olmuştur. 7. yüzyılda Arap saldırılarında yağmalanan şehir, 2. Anastasios döneminde yeniden imar edilmiş ve sonra da ismi Anastasios Polis olarak değiştirilmiştir. Bu eskiler nasıl insanlar ya? Dağ tepe oymuşlar, dağ tepe. Neyse, tırmanmaya devam. Merdivenleri görüyorsunuz. Merdivenlerden çıkarak ulaşacağımız nokta orası. Kral mezarı. Aşağıdan da görebildiğimize göre çıkmaya gerek var mı bilmiyorum. Sorguluyorum. Ne diyorsun?
Çok sıcak ama
Vallahi çok sıcak. Bilemedim ya.
bir deneyelim mi? 200 basamakçık.
Yok.
Hadi hadi gidelim.
İyi hadi.
Buranın manzarasına bakmanız lazım bir de. Çok iyi ya.
Fethiye'yi en tepeden gören nokta burası.
O kadar yoruldum ki nefesim kalmadı. Bu Pera Antik Kenti'ndeki gibi.
Evet. Bu da tepeden olan manzarası.
Boncuklu Koyu'nun büyük bir bölümü özel bir işletmeye tahsis edilmiş durumda. Halk plajı oldukça küçük kalmış. Özel işletmenin kontrolünde olan bölümün ücretli otopark imkanı var. Halk plajı tarafının ise ücretli otopark imkanı yok. Yol kenarına bırakıyorsunuz araçlarınızı. Ücretli bölümün girişi kişi başı 200 ile 300 TL arasında değişiyor. Kola, gazoz gibi içecekler 50 TL, alkollüler ise 90 TL'den başlıyor. Ek olarak %5 servis ücreti adisyonunuza ekleniyor. Bu plaj geçtiğimiz sene Bill Gates'in doğum günü için kapattığı plaj aynı zamanda. Halk plajı tarafında deniz taşlık. Bu yüzden deniz ayakkabılarınızı getirmenizde fayda var.
Tekrar merhabalar.
Fethiye'de akşam.
Kordonda yürüyüş keyfi.
Yüzdük yüzdük, çok yorulduk. Ama yürümek ve yemek yemek için azıcık enerjimiz var. Hep birlikte kordonu görelim şimdi.
Haydi bakalım.
Pisiciğim, nasılsın? Pisi. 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 Baksana. Neden bakmıyorsun? Pişt. Pisi.
Videoların devamı için abone olmayı unutmayınız. Bildirimleri açarak yeni videolarımızdan da haberdar olabilirsiniz. Ayrıca ekranda görünen kutucuklardan da diğer videolarımızı izleyebilirsiniz. Teşekkürler.